Herkese merhaba. Oyun sonu ve hamle olarak en beğendiğim maç serimde 3. maçımı gösterip analiz edeceğim bu videomda. Önceki maçlarım gibi yine rakibim alanı doğru kullanamayarak köşeye sıkıştı ve istediğim gibi rahatça oynama üstünlüğü elde ettim bu oyunda. Abone olup videoyu tamamen izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Buyurun beraber maçı analiz etmeye başlayalım. Oyuna E4 açılışıyla başlıyorum. Rakibim karşılık olarak D5 oynuyor. Ve çarpı D5 oynayarak piyonla rakibimin piyonunu alıyorum. Rakibim de vezir çarpı D5 oynuyor. Ve piyon takasıyla oyun başlıyor. Oyunun açılışı İskandinav savunmasıyla başladı. Daha sonra at C3 oynayarak rakibimin vezirini tehdit ediyorum. Vezir D6. Piyon D4 oynayarak C1 karesinde bulunan filimin önünü açıyorum. Rakibim de piyon C6 oynuyor. Daha sonra at F3 oynuyorum. Ve rakibim fil G4 oynayarak atımın hareket etmesini kısıtlıyor. Çünkü atımı oynattıktan sonra rakibimin fili veziri görüyor ve veziri kolayca alabiliyor. Daha sonra rakibim atı alırsa karşılık olarak fille almak için G2'deki piyonumun önünü açmamak adına ve veziri hemen oyuna sokmamak adına fil E2 oynuyorum. Daha sonra rakibim G6 oynuyor ve kısa rok gerçekleştirerek şahı koruma altına alıyorum. Rakibim fil G7 oynuyor. At E4 oynayarak rakibimin vezirini tehdit ediyorum. Rakibim vezirine başlangıç konumuna alıyor. Vezir D8 oynayarak. Daha sonra rakibimin G4'te bulunan filini tehdit etmek amacıyla piyon H3 oynuyorum. Rakibim de F3'te bulunan atımı filiyle alıyor. Fil çarpı F3 oynayarak. Ben de fil çarpı F3 oynayarak at fil takasında bulunmuş oluyoruz rakibimle. Daha sonra rakibim vezir çarpı D4 oynayarak D4 karesinde bulunan piyonumu alıyor. Ve benim vezirimle karşı karşı karşıya geliyor.
Ve vezir çarpı D4 oynayarak rakibimin vezirini alıyorum. Ve sağ tarafta bulunan rakibimin fili benim de vezirime alarak vezir takasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Fil çarpı D4 ile. Bu hamlelerde rakibim bir piyon fazlası alarak bir puan öne geçiyor. Daha sonra kale E1 oynuyorum. Rakibim at F6 oynuyor. Ve ben de at D6 oynayarak şah çekiyorum. Şahın önündeki piyon açmaz durumunda. Çünkü şahın karşısında kalem olduğu için. Ve rakibim şah F8 oynuyor. Ard arda şah çekerek ve hamleler düşünerek köşeye sıkıştırmaya başlıyorum. Rakibimin zaten tek gideceği nokta şah G8'de ve rakibim de şah G8'e gitti. Daha sonra boşta bulunan E7 karesinde boşta bulunan rakibimin piyonunu kale çarpı E7 oynayarak alıyorum. Rakibim at D7 oynuyor ve kendi şahının hizasında bulunan kalenin de önünü açmış oluyor. Kale çarpı F7 oynayarak rakibimin şahını zaten tam sıkıştırmıştım. Ama böyle yaparak tam yani daha fazla köşeye sıkıştırmış oluyorum. Ve diğer yapacağım hamleleri de istediğim gibi ben yönetebiliyorum. Yani daha fazla üstünlük sağlamış oluyorum. Rakibim de kale D8 oynuyor. Kale G7 oynayarak şah çekiyorum. Ve tek oynayabileceği yer rakibimin şah F8. Kalenin sağ çaprazında filim bulunuyor. Yani kaleyi istediğim yere çektiğim an rakibimin şahına da şah çekmiş oluyorum. Ve rakibim şah F8 oynuyor. Daha sonra <clears throat> kale çarpı D7 oynayarak filimin önünü açıyorum ve şah çekiyorum. Aynı zamanda kaleyi, rakibimin kalesini koruyan hiçbir taş olmadığı için kaleyi elde ediyorum. Rakibimin tek gideceği yer G8 karesi olduğu için rakibim mecburen tekrardan şah G8 oynuyor. Daha sonra kale D8 oynayarak şah çekiyorum. Ve şahın gidebileceği hiçbir yer kalmadığından dolayı mecburen F6 karesinde bulunan atını önüme sürüyor.
Ve at E8 oynadıktan sonra ben de atı koruyan hiçbir taş olmadığı için kale çarpı E8 oynayarak şah çekiyorum ve köşeye sıkışan rakibimi mat ediyorum. Gayet güzel bir maçtı. Yani şu an hızlandırılmış olarak izliyorsunuz. Ama bu hamleleri yaparken bayağı düşündüm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her şey için teşekkür ederim.